Ee, Biz Ankara'dan geldik. Domaniç'ten ben yazın da gelmiştim arkadaşlar bisiklet turunda. Orada direkt zaten planlar kafamızda oluşmuştu. Buraya kışın da görmeliyiz demiştik. Ee, zaten ulaşım gayet kolay. Sabah işte Domaniç'ten İnegöl'e giden dolmuşlarla Kocaeli'de indik. bin beş yüz rakım vardı işte orada. Yaklaşık on kilometre boyunca aşağı doğru kaydık olabildiğince. Gayet güzel bir pist. Yani tüm kayak severleri de bekliyoruz. Biz gayet keyif aldık. Doğası çok güzel. Ee, sportif açıdan gayet tatmin edici bir yer. Yani herkese tavsiye ederim gelmelerini.
Yaklaşık bin beş yüz metrelik bir irtifadan başladık. Ha, on kilometreye yakın e, Domaniç'e kadar kaydık. E, yol çok güzel. Yol tamamen karla kaplı. Doğal bir pist gibiydi. E, Ankara'dan sırf Domaniç'i görmek için geldik. Gerçekten muhteşem bir doğası var. Gerçekten harika bir yer. E, yani e, herkesin gelmesini tavsiye ederim. Kesinlikle tatmin edici bir yer doğa sporlarıyla uğraşan insanlar için.